Bağ kesme meditasyonuna hoş geldin. Bugün hayatına yepyeni bir sayfa açmak için buradasın. Eskiye ait olandan bağlarını koparmak için buradasın. Biten bir ilişki ardından toparlanmak zor olsa da bugün bu niyetle buradasın. Şimdi rahat bir pozisyonda otur ya da uzan. Gözlerini kapat. Derin derin nefesler al. Burnundan al, burnundan ver. Burnundan al, burnundan ver. Ayak tabanından başının üzerine kadar bütün bedenini gevşet. Şimdi kendini sahilde gör. Ayakların çıplak, kumsalda yürüyorsun. Denizin dalgalarının sesini duyuyorsun. Karşında onu görüyorsun. Ona bak, onu incele. Nasıl giyinmiş, nasıl konuşuyor, yüzü nasıl, nasıl hissediyor. Şimdi kalplerinizden birbirinize doğru uzanmış bir bağ olduğunu gör. İp olabilir, bir tel olabilir, bir halat olabilir. Bu bağı nasıl kesmek istersin? Bir makas, testere ya da ellerinle kopararak mı? Ya da istersen birini yardıma çağırabilirsin. Sen nasıl istersen öyle olsun. Aranızdaki bağ koptu, tamamen yok oldu.
Kalpleriniz sevgi ve ışıkla eski hallerine döndü. Yanına büyük bir bulut gelsin. Bu bulutla bir yolculuğa çıkacaksın. Bu bulutun üstüne atla ve yavaş yavaş gökyüzüne doğru süzül. Ondan hızla uzaklaş. Sen yükseldikçe onun küçüldüğünü gör. Daha da yükseğe, daha da yükseğe. Tamamen yok oldu, artık onu göremiyorsun. Şimdi o kişiyle yaşadığın bütün anlar, bütün bu ilişki bir film şeridi gibi gözünün önünden aksın, izle. Görüntüler hızla akıp gitsin ve her şey artık geride kalsın. Yepyeni bir gezegene geliyorsun. Güzel bir ormandasın. Kuş sesleri, ağaçlar seni karşıladı. Artık çok huzurlusun. Tamamen özgürüm ve bunun için şükrediyorum. Bunları söyle. Bunları hisset. Ve bu duygunun sürekli olarak seninle kalacağı hissiyle gözlerini açabilirsin.